Diyor ki cin nedir, nasıldır, nerede yaşar? Gökte yaşayan varlıklarla bir ilişkisi diyor. İlgisi var mıdır? İnsan, cinle, insan cinleri ne demektir? Muttasıl bir sürü soru. Cin Arapça bir kelime. Cenne fiili, cennedir bunun. Örtünme, perdelenme. Mecnun da aklı mestur olduğundan mecnun diyoruz. Kafasındaki fakülteler çalışmıyor, mestur. Aklın verasını görmüyor, yani akla mütevakkıf meseleleri görmüyor. Mecnun da Leyla'ya meftun, cinlere tutulmuş manasına mecnun diyoruz. Cin bundan geliyor, yani cin mestur varlık demektir. Bizim ifademizle bizim gördüğümüz mekan buğutları içinde, bize eşyayı gösteren ışık boyu, dalga boyları içinde görmemiz mümkün olmayan varlıklardandır. Ancak daha evvel cin bahsine az temas ettiğim yerde bir bakıma böyle su buharını iyonlaştırmak suretiyle bir kısım habis ruhların ve cinlerin bu asırda fotoğraflarının tespiti hususu bahis mevzu ki bu yine bizim çıplak gözle gördüğümüz saha içinde görülüyor mevzuna girmez. Cin bahsini melaike-i kiramdan sonra hususu olarak ele almayı düşünüyorum. Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri insanları yeryüzünde yaratmadan evvel can diye bir cemaat yaratmış. Ve bunları yarattığı şey de mariç ve nardır. Ateş ve alaz karışımı bir şey. Bilemiyoruz nedir? Radyasyon mudur bu? Atomun partikülü müdür bu? Güneşin şuası mıdır bu? Bunların enmuzeci midir? Bilemiyoruz. Bildiğimiz bir tek şey var. İnsanın mayesinin, protein çorbasının zemin yüzünden toplandığı gibi bu da ateşin özünden alınmış bir şey. Ateşin saffetini taşıyor. Adem edimi arttan alınmış yeryüzünden. Cin ise mahan ifade buyuruyor. Yeryüzünde Allah'a ibadetü taatta bulunmuşlar. Ve işlerinden bunların asi ve tağileri de olmuş. Bizim aramızda olduğu gibi harp, kital ve cidal devam etmiş. Bazen müminler galebe çalmış, bazen de kafirler galebe çalmış. Nitekim kütüb-ü ahadisiye'de görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gelip dinleyenler Müslüman olmuş, Efendimiz'i davet etmiş, cin hadislerinin pek çoğunu İbn Mesud rivayet ediyor. Ben de bulundum ve aralarında muharebe, muttasıl muharebeler başlamış, İbn Mesud da bu tarrakaları duymuş. Sahih hadis kitapları rivayet ediyor.
Gökten gelen haberlerin ihtilatı karşısında aramış aramış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bulmuşlar. Kur'an-ı Kerim okurken Mekke'de dinlemişler. Mekke'de cin mescidi de vardır. Orada lika da olmuş cinlerle. Ki Kur'an'da Cin suresi bunu anlatır. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cin fekâlu inna semi'na Kur'anen aceben yehdi iler rüşd. İnsanları, cinleri rüşte davet eden, muciz beyan, ifadesi iç yakan, nur efşan bir Kur'an-ı mucizül beyan nazil olduğunu arkadaşlarına ifade etmiş ve bir ref heyet halinde gelmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mülakı olmuşlar. Kur'an-ı Kerim anlatıyor bunu. Binaenaleyh cin ve ins ayrı ayrı iki ümmettir. Birisi kesif cisimden, birisi latif cisimden. Ama ikisi de cismaniyete aittir. Her ikisi de cisimdir. Öbürü belli kanunlar içinde temessül edip değişik şekillerde görünebilir. Şibli'nin, Mevlana Şibli'nin ifadesiyle cinlerin değişik şekilde görülmesi Allah'ın isimlerinden birini okudukları zaman olur. Yoksa kendi kendilerine böyle bir transformizmi temin edemezler. Bu tahavvül olmaz. Bir ismi ilahi okuduklarında değişik şekle girerler. Ayrı bir isim okuduklarında değişik, o ismin muktezasına göre bir hal alırlar diyor. İşte Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem'de dahi bazen bir koca karı şeklinde, bazen bir erkek şeklinde, bazen bir gölge şeklinde sahabi değişik değişik hepsini rivayet ediyor. Ve Rahman suresi cin ve insi müşterek bir ümmet olarak karşısına alıyor. Rabbul meşrikeyni ve Rabbul mağribeyn. Febi'eyyi âlâi rabbikuma tukezziban. Ey cin ve ins, Rabbinizin hangi nimetini tekzip ediyorsunuz? Febi'eyyi âlâi rabbikuma tukezziban. Cin ve ins müşterek muhatap olarak alınıyor ele. Bunu inşallah Teala melaike bahsinin sonunda cin bahsini ele alırken ariz amik arz edeyim inşallah. Sorunun içinde ayrı bir şey var. İnsi cin, İnsanlardan olan cinler. Esasen insi cin şu demektir. Biz burada insi cin derken kötü cinleri kastediyoruz. Zira cinlerden müminler var. Asrımızda cinlerle mülakat temin edenlerden öğreniyoruz. Ben bazılarıyla görüştüm. Bunların içinde mümin, kafir diyor, şu anda bizim gibi mücadele halindeler. Aynen bizim gibi onlar da din din, mezhep mezhep ayrılmışlar. Yahudi cinler var, Hristiyan cinler var, Mecusi cinler var. Bizim içimizde Türkiye'deki İslami gayri İslami kilikler var. Maocular var, Leninciler var, habire vuruşup duruyorlar diyor. Aynen onların arasında da muharebe devam ediyor. Ve ne acıdır ki diyor, tıpkı onlar da bizim gibi mağlup olma durumundalar, Allah yardım etsin. Cinler de bizim gibi kefere karşısında mağlup olma durumundalar.
Buna delalet eden bir vakayı aynen şöyle nakletmişlerdi. İkisi iki tane cin isimlerini de söylediler. Burada hadis derslerine devam ediyorlarmış. Bir arkadaşın cinlere müptela bir hastasına yardım ettikten sonra Medine-i Münevvere'ye gitmeyi kararlaştırmışlar. Zira burada bizim durumumuza muttali oldular, bilirlerse bizi mahvederler demişler. Bundan anlaşılıyor ki mümin cinliler şu anda bizim gibi az ezikler. Herhalde cinler bizim peygamberimize tabi olduklarından, ins metbu, cin tabi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mukteda bih, beşerden. Binaenaleyh bizdeki galebe onlardaki galebe haline inkılap edecektir. İnşallah fi bid'isinin lillahil emru min qablu ve min ba'd ve yevmeizin yefrahul mu'minun ve yevmeizin yefrahul cin inşallahü teala. O gün yakın o bid'isinin içinde şimdi gülen yüzler ağlayacak, ağlayan yüzler ve gözler gülecek. O gün müminler ferahlanacak, sevinecek, cinler de o gün sevinecekler. Çünkü metbuları olan bizler işe vaziyet ettik demektir. Bu kendi sahasında bir iştir ki, bugün atom fiziğiyle meşgul olan kimselerin meşguliyetlerini pozitif gördüğümüz kadar onlar onu pozitif görüyorlar. Ama sahasının kıstaslarını kullanacaksınız. Altın tartarken buğday paskülünü kullan.